Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağımız araç Peugeot 206. Aracımız tek kapı GTR olarak geçiyor. İlk başta dış taraflarından bahsedelim. Aracımızda lastik kısmına geldiğimiz zaman 205'e 205'e 40 R17 Peugeot 307 jantlarımız bulunmaktadır. Aracımıza görsellik olarak güzellik katmış. Bu taraflara geldiğimizde aracımızın sunroofu var. Bu araçlarda tek kapılarda çok nadir. Bu aracımız XS paket olup sayılı araçlardandır. Aracımızın bagaj kısmına geldiğimiz zaman bagaj kısmı bu şekildedir. Tabi aracımızda ses sistemi tüp olduğundan dolayı bayağı yer kaplamış. 250 litre bagaj hacmine sahiptir. Hatchback arabalarda bagaj sorunu her zaman vardır. Ama iki kişiyseniz size bagaj yeterlidir. Motor kısmına geldiğimiz zaman açık hava filtremiz bulunmaktadır. Peugeot'ların orijinal en çok tutulan 1.6 motorlarıdır. Bu araçların 2000 motorları vardır ama aracımızda 1.6 motor var. Aracımızda orijinal bir korna, tatlı bir kornası vardır. Motor kısmı bu şekildedir. Motor kısmı olarak ne beklediğinize bağlı. Aracımız sürat arabası. Gayet konforlu. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içinde bulunuyoruz. Aracımızın kapı kısmının içlerinden başladığımız zaman burada bir tutacağımız var. Burada iç tarafta bir gözümüz var. Ondan sonra bu tarafta da gözümüz var. Aracımız tek kapı olmasına rağmen göz konusunda gayet yeterli. Aracımızın bu tarafına geldiğimiz zaman airbag kapama, gösterge ışığı, aracımızın ön farlarının 1, 2, 3 kademeli olarak gösterilmesi. Direksiyon kısmına geldiğimiz zaman ise aracımız airbagli, ele hoş oturan, fazla boşluk hissi vermeyen bir direksiyon. Aracımızın yaşam alanına geldiğimizde benim boyum 1.87. Tavanla 1-2 santim aramda fark var. Koltuk en geride. İçi orta kalitede, ne çok dar ne çok geniş. Aynı şekilde arka tarafa geçtiğimiz zaman ise koltuğumuzu geriye aldığımız zaman yaşam alanı gayet bu tarafta güzel. Arka tarafa geldiğimiz ise Arka yaşam alanı, önde boyu uzun olan bir insan yoksa arkada rahat bir şekilde oturabilir. Burada tavan mesafesi dar ama ön tarafta biraz daha geniş. Aracın tavanına kafam değiyor. İç tarafıyla anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şu an aracımızın sürüşündeyiz. Aracımız direksiyonu gayet yumuşak. Açık hava filtresi var aracımız. Tatlı bir sesi var. Ses geçişleri güzel. Ama aracımızın sürüş konforu olarak televizyonlar, yaylar kesik olduğundan dolayı biraz konforu ödün vermişler. Görünüş olarak jantlar iyi ama gayet sessiz, sakin. Patırtı kütürtü yok aracımızda. Hız konusunda sizi tatmin eder. Ne beklediğinize bağlı. Performans aracı. Aracımızda ruhsatta 90 beygir yazmasına rağmen aracımız 120 beygir. 1.6 motor. Şu rampada hafif bir de sürüş deneyimi biraz basalım. Ben aracı beğendim. 50 bin lira bandında alınabilecek en iyi araç bence. Sen modeli gereği, şeyi gereği bu paralara 95 model Honda veriyorlar. 2000 model hem de konforlu bir araba. Bu araçların kronik sorunu olan hararet ve conta yakması arkadaşlar. Bu arabaların en büyük sorunu bu. Şu rampada hafif bir deneyimle paylaşacağız size. İkinci viteste atmış olduk. Dik bir rampa. Aracımız çok rahat sürüşte. Burayı çıktı. Araç için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılar.